Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki videomda ikinci desteği seçenler için açılım yapamadım. Devam ettiremedim videomu. Hem şarjım bitti hem elektrikler kesildi. Yaklaşık 1-2 saat ara vermek zorunda kaldım. Olsun. Demek ki böyle kısmet olacakmış. Şimdi çekiyorum videomu. İkinci desteği seçenler için joker açılımıma devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi joker açılımını da anlatacağım size. Öncelikle aklınızdaki kişiye odaklanın. Geçmişte ne yaşadınız, gelecekte ne yaşayacaksınız bakalım. Geçmiş durum doğru çıkarsa enerjimiz tutmuş demektir. Geleceği de dikkate alırsanız sevinirim. Ben size şimdi açıklayacağım zaten joker açılımı ne demek diye. Öncelikle 12 kart seçeceğiz. Ona odaklanın. 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Şimdi joker kartımla birlikte karıştıracağım tüm desteği. Yani bu da seçtiğim desteği. Karıştırmak burada çok önemli. Burada odaklanmanız da çok önemli. Çünkü geçmiş ve gelecek ortaya çıkacak arkadaşlar. Bakalım geçmişinizde neler olmuş, gelecekte sizi neler bekliyor. Onunla. Şimdi kameramı ayarlamam gerekiyor. Kartların hepsi çıkıyor mu? Şöyle ayarlayayım. Kartların hepsi çıkıyor mu? Telefon tutucum bozulduğu için biraz sıkıntılı. Evet. Şimdi tamam, kameramı ayarladım arkadaşlar. Şimdi bu kişiyle geçmişinizi yorumlayacağım. Joker açılımında ne yapıyoruz? Önce onu anlatayım. 12 tane kart seçiyoruz. Joker'i önce dışarı çıkartıyoruz desteden. Sonra 12 kart seçip karıştırıyoruz. Joker'in solunda kalan kartlar geçmişi, sağında kalan kartlar geleceği yansıtıyor. Bize gelecek ihtimallerini güçlü bir şekilde gösteriyor. Mesela şimdi ben tabii tek sıra halinde dizemedim. Normalde tek sıra halinde diziyoruz. Burada kameram yeterli olmadığı için, masam da yeterli olmadığı için dizemedim. Solunda kalanlar geçmişi dedim. Buradaki, yani bu üstünde kalanlardan buraya kadar olan kısım geçmişi. Bu kısım da geleceği yansıtıyor. Eğer Joker kartı en sonda çıktıysa bu kişiyle geleceğiniz bitti diyebilirdim. Yani gelecek yok.
Ama eğer en başta çıksaydı da bu kişiyle platonik aşk yaşıyorsunuz. Daha hiç geçmişiniz yaşanmadı. Yani geçmiş bir anınız bile yok da diyebilirdim. Burada çıkmış. Şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Geçmişte bu kişiyle neler yaşamışsınız? Birincisi, bu kişi ya eski sevgiliniz ya da yeni barışmış olabilirsiniz bu kişiyle. Yani ya eski sevgiliniz, eski eşiniz olabilir ya da kavga ettiğiniz biri bu kişi. Ama yeni barışmış olabilirsiniz. Çünkü yakın geçmişte bir barışma gerçekleşmiş, sanki bir adım atılmış. Anlatıyorum. Şimdi en eski zamana gittiğim zaman bu kişiyle dediğim gibi 3 ay öncesini anlatabilir bu geçmiş kısmı, 1 yıl öncesini anlatabilir. Kendi hayatınıza göre yorumlayın arkadaşlar. 3 gün öncesini de anlatabilir. Geçmişte bu kişiyle güzel bir başlangıç yapmanıza rağmen bir bitiş yaşamışsınız, bir ayrılık yaşamışsınız veya o bir yola gitmiş olabilir. Bir kavga yaşamışsınız ve bunun sonunda sırtınızdan bıçaklandığınızı düşünüp bu kişiyle ilişkinizi bitirmiş olabilirsiniz. Siz veya karşı taraf. Çünkü yıkılan kule ya boşanma ya ayrılık anlamına geliyor. Bir yıkılma durumu olmuş. Net görüyorsunuz umarım. Yıkılma durumu olmuş geçmişte bu kişiyle alakalı. Biraz duygusal zamanlar geçirmişsiniz. Özellikle bayan olan taraf <clears throat> balık, yengeç, akrep grubundan bu bayan olan taraf, siz veya o, çok duygusal, mutsuz dönemler yaşamış, çok yıkılmış, çok üzülmüş, sırtından bıçaklandığını hissetmiş. Buna rağmen, bu bitiş gerçekleşmesine rağmen ara ara mesajlaşmalar, ara ara konuşmalar da yaşanmamış değil. Paylaşımlar da yaşanmış. Mesela küsmüşsünüzdür. Mesela 3 ay önce diyelim ilişkiniz bitmiştir, yıkılmışsınızdır ama ara ara kendini hatırlatmış olabilir. Veya siz ona, siz bitirdiniz belki, siz ona ara ara mesaj atmış olabilirsiniz. Güzel ilerlemeler de yaşanmış, yani tamamıyla kopmuş gibi görünse de bir süre sonra size adımları olmuş. Sizin de ona adımlarınız olmuş. Yakın geçmişte ise böyle hızlı bir ilerleme yaşamışsınız ama kararsız kaldığınız bir süreç <clears throat> olmuş. Çünkü bu kişiyle aranızda çok kıskançlık mı var? Çok üçüncü kişiler mi burnunu sokuyor ilişkinize bilmiyorum. Sanki dış çevreyle bir müdahale var ve aranızda bir yol da olabilir. Bundan dolayı da kavga etmiş ediyor olabilirsiniz. Yakın geçmişte de böyle bir durum yaşanmış. <clears throat> Ya yola gitmiş ya siz yola gittiniz. Bir yolları ayırma durumu yeniden olmuş. Yani tam iletişiminiz yeniden başlamış, sanki yeniden bir ayrılık yaşanmış veya bir kavga olmuş aranızda. Bu erkek olan taraf sanki bir şeylerle çok mücadele ediyor. Özellikle üçüncü kişilerle, dış çevreyle, iş hayatıyla bir şeylerle çok müdahale eden biri çıkmış burada arkadaşlar. Şu şekildeydi galiba.
Ama erkek olan taraf da sanki su grubundan. Çünkü su grubundan hissediyorum. Yengeç burcu, balık burcu, akrep burcu olabilir. Yine su grubundan bir erkek 20-25 yaşlarında, 25-30 yaşlarında da olabilir. Bir erkek karşı taraf olabilir, siz olabilirsiniz. Bir teklifle gitmişsiniz veya o size bir teklifle gelmiş ve bir güzel bir gelişme yaşanmış yakın geçmişte. Bu kısma kadar uyuyorsa devamını dinleyin arkadaşlar. Böyle ille sevgili oldunuz, barıştınız demiyorum ama güzel bir iletişim yaşanmış. Yani ara ara kopmaların olduğu bir ilişkiymiş bu. Yakın gelecekte ne olur bu kişiyle alakalı? Size güzel tekliflerde bulunacak bu kişi. Özellikle bayan olan taraf sizseniz, erkek olan taraf hem bir arkadaşıyla, arkadaşı vasıtasıyla olabilir. Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir erkek vasıtasıyla olabilir. Veya kendisi de olabilir, yükseleni de bu olabilir. Size bir teklif sunacak, yeniden barışma teklif edecek. Kısmetli bir insan bu insan. Yeniden bir barışma teklif edecek olabilir ve güven verecek size aynı zamanda da. Bu aynı zamanda güven kartıdır. Güven verecek. Hadi yeniden bir ilişkimiz başlarsa şu durumları yaşamayacağız. Üçüncü kişilerle bu kadar uğraşmayacağız. Sana söz veriyorum diyecek olabilir. Çünkü geçmişte sanki karşı tarafın böyle tam sevgisini yansıtmadığı, eşit değil bakın burada bir şeyler. Sanki belki siz ona sevginizi yansıttınız, o istediği kadar ya da aşık olduğu, sevdiği kadar size sevgisini gösterememiş olabilir. Üçüncü kişilerden dolayı sürekli tartışma yaşamış olabilirsiniz. Bir şeyleri eksik hissetmişsiniz siz. Bundan dolayı özellikle bayan olan taraf, ben öyle hissediyorum. Eksik hissettiğiniz için de bu ilişki bitmiş olabilir. Üçüncü kişilerden dolayı, kıskançlıklardan dolayı. Zaten o beni sevmiyor ki, benim kadar o bana ilgi göstermiyor ki gibi bir durum olmuş, ilgisizlik de olmuş olabilir. Bu kişi size adım atacak arkadaşlar. Bir güven verecek, eskisi gibi hiçbir şey olmayacak diyecek olabilir. Ve hatta bir arkadaşı, Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir erkek arkadaşı vasıtasıyla da size bir teklifle gelecek olabilir. Bu kişiyle şu an küsseniz bir barışma gerçekleşecek, bir teklif gerçekleşecek. Kabul ederseniz olumlu gelişmeler olur ama burada tıkanmış kalmış kartlar, yani sonu ne olur şu anda tam göstermemiş. Barışma, evlilik ya da bir araya gelme çıkmamış. Bir teklif edeceği çıkmış ve bir iletişim olacağı çıkmış arkadaşlar. O yüzden kartlarıma sormak istiyorum. Bir gelişme olur mu? Ne gibi gelişmeler olur bunun sonunda? Bu ilişki nereye gider? Siz kabul edecek misiniz? Bakalım net bir cevap verecek mi kartları?
Evet. Evet, çok güzel çıktı. Güzel gelişmeler olacak. Siz bu kişiye evet derseniz karşı taraf adım atacak. Evet derseniz güzel bir diriliş yaşayacaksınız ilişkinizde. Ben şöyle tam olarak nasıl görünüyor göremediğim için evet. Güzel bir diriliş yaşayacaksınız. Hatta o kişi size hani ben erkek olan taraf gibi hissediyorum nedense. O kişi size güzel bir teklifte bulunacak. Hatta hayatımın aşkı ol, eşim ol, karım ol, çocuklarımız olsun gibi bir düşüncesi de olabilir. Evliyseniz belki boşanma aşamasındaydınız. Yeniden bir araya gelmek isteyecek arkadaşlar. Hatta çocuk bekliyor olabilirsiniz. Böyle bir durum çıkmış. Bir kişinin özellikle Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir kadının da yardım olacak sizin ilişkinizde. Küllerinizden yeniden doğacaksınız diyor. Bir şeyler yeniden başlayacak diyor. Çünkü erkek olan taraf özellikle kesinlikle bu su grubundan biri. Ya da su grubu özelliğini çok taşıyor. Erkek olan taraf gerçekten ilişkide elinden gelen her şeyi yapıyor ve yapacak diyor kartlar. Bu tartışmalar devam edecek olsa da o size bir güven verecek. Tartışmalardan kaçınmanızı söylüyor kartlarım. Çünkü güzel bir ilişkinin başlayacağını, bittiyse güzel bir ilişkinin başlayacağını, bitmediyse bu zaten ilişkiniz düzeleceğini gösteriyor. Karşılıklı güven olacağını gösteriyor. Tartışmalardan kaçının arkadaşlar. Çünkü bu kişi gerçekten size karşı masum ve ruh eşiniz olabilir. Bu kişi sizi gerçekten çok seviyor. Güzel bir aşk yaşayacaksınız bu kişiyle. Çıkan açılım bu şekildeydi. Umarım sizi yansıtmıştır. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Bu videodan sonra böyle burçlarla, böyle tüm burçlar için özel açılımlar yapmayı düşünüyorum. Siz bana şununla ilgili bir açılım yapın ya da bundan sonraki video bununla ilgili olsun diye yorumlar atarsanız çok sevinirim. Şimdi ben bir yıldır videolar çekmediğim için çoğu takipçim beni unutmuş, normal olarak takip etmiyor olabilir şu anda. Ben videolarıma devam edeceğim artık, uzun soluklu olacak. Bundan sonra YouTube'da gerçekten çok videolar çekmeye devam edeceğim. Yorum olarak bana nasıl bir video çekmem gerektiğini ya da nasıl bir video çekmeliyim, nasıl istersiniz bunu söylerseniz, belirtirseniz sevinirim. Ben burçlarla çekeceğim sanırım. Hani 12 burcu da dikkate alarak video çekmeyi düşünüyorum. Bundan sonraki videom öyle olsun istiyorum. Siz şu konuyla ilgili, bu konuyla ilgili diye yorumlar atarsanız sevinirim. Onları da dikkate alırım. Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Yeniden en kısa zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.